Bina, arsa ve nakil araçlarının zekatına gelince, müteahhitlerin faaliyetini zekat durumuna göre derecelendirmek mümkündür. Mesela yani müteahhitler çeşit çeşit. Bir adam bina yapıyor değil mi müteahhit? Bütün parayı kendisi yatırıyor, kendisi yapıyor ve satıyor olabilir. Veya proje üretiyor, buna katılıyor olabilir. Veya kooperatif kurar, müteahhit aidat toplar üyelerden ve o sene topladığı aidat kadar iş yapar. Tabi bu aidatın belli bir yüzdesi kendisinin kârıdır. Bu müteahhitten müteahhide değişir bu durum. Eğer müteahhitin tamamının parası kendisinden, sermayesi kendisinden, efendim malın üretimi kendisinden ise, inşaatlarını tam olarak kendi sermayesiyle yapıp tamamlıyorsa, öyle satışa arz ediyorsa, her yıl zekat hesap dönemi sonunda inşaatının ulaştığı noktada değeri üzerinden %2,5 zekatını verir. Adam bir inşaata başladı. Bunu ticaret amaçlı yapıyor. Bakar sene sonunda ne kadar maliyete gelmiş. Bunun zekatını %2,5 üzerinden verir. Yaptığı inşaatı proje üzerinden veya inşaat devam ederken peşin parayla satması durumunda satış bedelinin yalnız kendisine isabet eden kar kısmından zekat verir veya zekatı diğer mallarına ekleyerek birleştirip zekatını verir bu adam. Taksitlerle satması durumunda zekat hesap dönemine kadar teslim aldığı taksitlerin toplamı kadar imalat yapmışsa, bu da önemli, yine yalnız kar kısmı zekat matrahına eklenir ve değeri üzerinden %2,5 zekatını verir. Müteahhidin ileride inşaat yapmak üzere elinde bulunan arsalardan imarı alınmış ve inşaat kararı verilmiş olanlar değeri üzerinden %2,5 zekata tabidir. Arsa. Tekrar edeyim mi? <coughs> Bu arsa bizim arsalara, sıradan arsalara benzemiyor. Bir, müteahhit iş yapmak, inşaat yapmak için bunu almış. Ticaret maksatlı. İki, imarı alınmış, İnşaata izin verilmiş. İşte bunlar farklılık kazandırıyor bu arsaya. Dolayısıyla bunlar ticaret malı olduğu için %2,5 üzerinden zekata tabidirler.
Ancak arazi olarak alınmış. Henüz parsel yapılmamış. Farklılaştı. Ya da parsel yapılıp da imarı alınmamış. İmarı alınarak henüz inşaat veya satış kararı verilmemiş durumda olan yerler akar niteliğinde olup tarım arazisi ise ekilip biçiliyorsa öşrü verilir. Ticaret malı olmaktan çıkar. Akar olarak kiraya verilmişse kira geliri zekata tabi tutulur, eklenir. Ya da boş olarak tutuluyorsa kiraya verilmemiş bir akar olarak zekat gerekmez. Adamın bir arsası var, boş tutuyor, kirası yok, hiçbir geliri yok. Zekat gerekmez. Demek ki müteahhitlerin elinde bulunan arsalar da çeşit çeşittir. Yani bir arsa var, imarı alınmış, inşaat kararı verilmiş. Efendim, bu ticaret malı olarak değerin üzerinden %1,5 zekatını verecek. Kooperatif inşaatını üstlenen bir müteahhit düşünelim. Sözleşme uyarınca yıllık aidat toplamı kadar bu iş yapacak. Genellikle yaptığı budur yani daha fazla kendi cebinden yatırım yapmıyor. Aidat topluyor, topladığı aidatları da işe dönüştürüyor. Bu aidatın içinde müteahhit karı da var. Kendinin bir karı var. Müteahhit bunu hesaplayarak zekat matrahına ekleyecek. Yani başka alanları altını, gümüş falan varsa ne ala onlara katar. Yoksa bu matrah, bu kar payı nisap miktarını tutmuşsa zekatını verecek. Tutmamışsa sorun yok. Kooperatif üyeleri kendisi oturmak veya kiraya vermek amacıyla yatırım yapıyorlarsa zekata tabi olmaz. Kooperatif üye girmiş aidat ödüyor, ben oturacağım diyor veya kiraya vereceğim diyor. Satıp karından yararlanmak amacıyla üye olmuşsa zekat hesap dönemi sonunda kendi hissesine düşen inşaat değeri üzerinden %2,5 zekat verir. Çünkü bu ticaret parası. Ameller niyetlere göre değişiyor. Emlakçılık yapan bir Müslüman kendi mülkiyetinde olup satışa arz ettiği gayrimenkuller zekat hesap dönemi sonunda elinde bulunduğun değeri neyse onun üzerinden %2,5 zekata tabidir.
Komisyoncu olarak başkalarına ait taşınmaz mallar, gayrimenkulleri alıp satıyorsa bu adam veya kiraya vermekte olan bir emlakçı komisyon gelirlerinden elde kalanı dönem sonunda zekat olarak verir. Yani zekat miktarı kadar varsa ne ala. Veya bir miktar var, diğer mallara eklediğimiz zaman zekat miktarını dolduruyorsa zekatı verir. Evet, bu da bir gelir getiren bir iş yapmış gibidir. Başkasının mallarından aldığı komisyon nisap miktarını bulursa kendisi ya da ilavelerle %2,5 üzerinden zekatını verir. Bir kimse sırf kira gelirinden yararlanmak için bir dükkan aldı. Amacı alım satımı yapmak, ticaret değil, kira geliri sağlamak için. Kira gelirinden yararlanmak için bir iş yeri, bir dükkan, bir depo, işhanı vesaire bir akar edinse, zekat hesap dönemi sonunda bu kira gelirleri başka mal ve parası varsa bunlara da eklenerek nisap miktarını tutuyorsa %2,5'tan zekatını verir. Tutmuyorsa zengin değil, zekatını vermez. Günümüzde sermaye, toprak ve ticaret dışında daha düzenli gelir sağlamak amacıyla başka yönlere yönelmiş. Kira geliri sağlamak için elde tutulan daire veya iş yeri, dükkan, han, apartman, depo vesaire her neyse. Üretim için tesis edilen fabrikalar, nakliye işinde kullanılan otobüs, tren, uçak, gemi, tır ve benzeri vasıtalar bunlar arasında sayılabilir. İnsanlar buralara yatırım yaparak gelir elde etmek istiyorlar. Bunların hepsi kendisinde büyüme ve gelişme olmaksızın geliri için yapılan yatırımlardır. Bu yüzden de gelirlerinden zekat vermeleri gerekir. Nasıl zekat vermeleri gerekir? Her birinin işte kendi kazancına göre bakılabilir. Diğer yandan bazı durumlarda kira geliri ve ticaret malı olma niteliği bir malda toplanabilir. Ne gibi? Bir müteahhit düşünelim. Satacağı bazı daireleri geçici olarak kiraya vermiş. İnşaatı yapmış, boş duracağını aynı zamanda da kiraya veriyor. Bu dairelerin ticaret malı olma niteliği değişmez. %2,5 üzerinden zekatını verir.
Galericiler, bir çeşit esnaf, alıp satmak üzere ellerinde bulunan otomobil, minibüs, kamyon, otobüs gibi araçları değeri üzerinden zekata tabi olurlar. Çünkü ticaret yapıyorlar. Başkalarına ait araçları komisyon usulü alıp satıyorlarsa gelirlerinden zekat verirler dönem sonunda. Yani ellerinde kalan para %2,5 zekat verecek bir nisaba ulaşmış ise ne ala, değilse yok zaten. Şehirler arası otobüs çalıştıran bir firma düşünelim. İşlettiği kendi mülkiyetinde bulunan otobüslerin gelirinden dönem sonunda %2,5 üzerinden 40'ta bir %2,5 aynı zekat verir bu firma. Ancak yıl içinde bunlarda mesela 5 tane otobüsün satışına karar verildi. Dikkat edin, ticarete karar verildi yani. Alıcı çıkıncaya kadar bunlar seferlere devam ediyor. Fakat ticaret malı olduğu için bunların vergisi karından değil, ticaret malı üzerinden alınır kendileri. Şehirler arası otobüs işletmeciliği yapan bir firma dedik değil mi? Kendi otobüslerini işletiyor. Gelirinden zekat düşüyor. Ama satışa karar verirse, müşteri de çıkmadı, aynı zamanda çalıştırıyor. Artık bu ticaret malına dönüştüğü için tamamından, gelirinden değil tamamından %2,5 zekat verilecek.